Çocuklar, gençler, anneler, babalar, hatta evin büyükleri, ablalar, abiler, teyzeler, halalar, yengeler, enişteler. Şöyle bir yakınlaşırsanız ekrana, Y K S ve L G S sınavları yaklaşıyor. Hepimizin takip etmesi gereken bir haber var sırada. Uzmanından tavsiyeler.
Çok çalıştım, evet.
Neler bekliyorsun peki?
Yani iyi bekliyorum, iyi düşüneyim, iyi olsun diyorum.
Bence de iyi düşünelim. Peki tam hazırlandın diyebilir miyiz?
Tam hazırlandım diyebiliriz. Evet, bütün sene çalıştım yani.
Heyecan yapmayacaksın.
İnşallah.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Zorlu maratonda sona gelindi. Gözler sınav gününe çevrildi.
Sınava kısa bir süre kaldı. Hem öğrencilerde hem de velilerde heyecan iyice arttı. Efendim, anne olarak heyecan var mı?
Tabii ki var, olmaz mı? Bütün bir yılın emeği son üç gün inşallah güzel şeyler bekliyoruz, umuyoruz. Sonu güzel olsun diyoruz.
Elinde notların, çalışmaya devam ediyorsun.
Evet, denemeden çıktım şimdi.
Muhteşem. Hazır mısın peki?
Yani biraz stres var.
Rahat ol bence. Heyecan yapma.
Umarım öyle olur.
Bu süreç nasıldı?
Zordu Ee, ama bayağı denemeye falan girdim.
Deneme sonuçları nasıl?
İdare eder, çok fena değil.
Bugün Eyüp Sultan Camii'ye geldik. Dua ettik artık son şeyler. Öyle yani.
Dileklerini diledin.
Aynen.
Hazırlıklarını yaptın.
Yaptık, bayağıdır çalışıyoruz, inşallah güzel bir şey olur.
Ne istiyorsun peki?
Ya kafamda belli bir şey yok da inşallah iyi bir lise olur.
Bence olur.
Yani umarım.
Başarılar diliyorum sana.
Sağ olun. Sağ olun.
Aileler sınava girecek öğrencilere koşulsuz destek vermeliler. Elinden geleni yapmalısın mesajını vermek her koşulda öğrencilere iyi gelir. Başkalarıyla kıyaslamak yerine her çocuğun farklı olduğu, farklı yetenekleri, yetkinlikleri olduğunu göz önünde bulundurmalılar.
Hem Y K S hem de L G S sınavının yaklaşmasıyla birlikte heyecan arttı.
Tabii ki de var heyecanımız. Hayırlısı olsun çocuklarımız için. Bir sene boyunca ellerinden geleni yaptılar. Son olarak geldik, duamızı da ettik. Bundan sonrası artık kader kısmet diyoruz.
Efendim, ileride yine bir sınava girecek öğrencimiz var.
Yetişiyor, evet. <laughs> İnşallah güzel şeyler olur.
Yollar açık olsun.
Güzel yollarda yürürler. Haklarında hayırlısı olur. Bizde bir tane değil, birkaç tane var hatta şu anda.
Çok kalabalıksınız.
Evet, kalabalığız. Hepimiz dua için geldik. Hayırlısı olsun hepimiz.
Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz biz de.
Beş yıldızlı şapkanı da taktın.
Taktım valla.
Heyecan var mı peki?
Heyecan var biraz yani, çalıştık. Bir beklenti olunca heyecanlı oluyor ister istemez.
Uzmanlar sınav öncesi bazı noktalara dikkat çekerek hem öğrencileri hem de velileri uyarıyor.
Sınava çok az bir zaman kaldı. Sınav öncesinde öğrenciler kendilerine bir rutin oluşturabilirler. Uyku ve beslenme rutinleri oluşturmak çok iyi gelecektir. Zihinlerini dinlendirebilirler. Doğada kısa yürüyüşler yapmak, nefes egzersizleri yapmak, belki kendilerine iyi gelen birini aramak onları iyi hissettirecektir.
Abi sekizinci sınıfın başından beri hazırlandım. Zaten dershaneye kaydoldum, oradan hazırlandım.
Peki tam anlamıyla hazırım diyebilir misin sınava?
Tam anlamıyla hazırım diyebilirim.
Muhteşemsin. Bugün de gezmeye mi geldin?
Bugün evet camiye geldim gezmeye.
Son dualarını ediyorsun.
Evet, son dualarımı ediyorum.
Peki bugün gezdikten sonra pazar günü sınava gireceksin. Hemen öncesinde şöyle bir tüyo verir misin? Neler yapacaksın?
Yani e, sınav günü hiç derse çalışmayacağım. Zaten sınavdan bir gün önce de arkadaşlarımla dışarı çıkacağım. Çünkü yani kafamı dağıtmak için boşuna daha derslere doldurmayayım. Yani öyle.
Hedef var mı?
Var.
Soralım mı?
Beşik yani Beşiktaş Anadolu istiyorum.
Sürpriz mi? Muhteşem. Beşiktaşlı mısın peki?
Yok, Fenerbahçeliyim.
Süper. Yolun açık olsun diyelim.
Teşekkür ederim.